Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi bugün eğlenceli bir gün geçireceğiz. Bir sürpriz babam yapmış ve bu sürprizi kutudan çıkartacağım. Hadi videoya başlayalım birlikte. Arkadaşlar şimdi hazırladık ve kamerayı yerleştireyim. Evet. Koltuğumda. Arkadaşlar burada şifreli bir kutu var. Babam yapmış. Sen şifreli kutuda hemen yakından göstereyim. Şifreli kutuda böyle bir şey var. İçinde ne var? Sadece bir eşya babam söyledi. İpucu verdi. Neyse. Öncelikle ben şifreyi, doğum tarihimi, babamın tarihi yazayım. Babamın doğum tarihini biliyorum. Olmadı. Annemin doğum tarihi. Benim doğum tarihim. Ay ya çıkmıyor. Kardeşimin doğum tarihi çıkmadı. Ve düşünüyorum. Buldum. Çıktı. Çıktı, yeminime çıktı. Şimdi açıyorum, hazır mısınız? Ama gözü kapalıyla tabii. Altından alıyorum. Alıyorum. Arkadaşlar inceleyin. Ben şimdi açayım mı gözümü? Ay, arkadaşlar çok güzel ve çok akıcı bir şey. Buna bakar mısınız? Görünüyorsa. Ay, düşüyor elimden. Bak. Ay, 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 şey. <laughs> Öyle arkadaşlar, böyle biraz oynayacağız. No. Şimdi ayaklı olacağım. Bir oyun var böyle. Bunu böyle ters çeviriyorsun. İçine koyuyorsun, tamam mı? İçine koyduğunda böyle yapıyorsun, çıkarmaya çalışıyorsun. Çıkardım vallahi. İçinde boş. Ve buradan aldım. Aldım. Şimdi arkadaşlar başka bir oyun oynayacağız. Bu oyun çok güzel bir oyun. <laughs> Bak arkadaşlar, şimdi koltuğumuzu hemen böyle yapıyoruz. Dur göstereyim.
Böyle bir şey var. Böyle ortasına koydum. Tam delik olan yerine böyle yapıyorum. Şimdi böyle taşıyacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi ay, önce deneme amaçlı. Kazanırsam yapacağım. Kazanmazsam yapmayacağım. Bakalım bakalım bakalım. Yapıyoruz. Ay, düşürmek üzereydim. Ama kayma var arkadaşlar. Buradan hızlı geliyorum biraz. Vallahi hızlı geldim. Ve düşürmedim de. Ama biraz kayabilir arkadaşlar. Sorun yok öyle. O yüzden bir tur yaptık sadece. Çünkü çok sevmedim oyunu. Biraz oynayalım böyle. Atalım, tutalım. Atalım, tutalım. Atalım, tutalım. <sighs> Çok güzeldi. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ve kısacası ben size böyle eğlenmek için bir sürpriz yapmıştım. İşte öyle. Kısacası oyun oynadık yani. Neyse, görüşürüz ve Gündüz ailesine selamlar söyleyin. Güle güle.